Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. yirmi sekiz nokta yetmiş altıda kapanış yapmış bulunmakta arkadaşlar. Ee, şöyle R S I'da şurada bir dip çalışması varmış. Zaten bu dip çalışması tarihi bir dip çalışmasıymış. yirmi yedi noktasına kadar düşmüş. Ondan sonraki tepkiyi görebiliyorsunuz. E, BIST'te de zaten muazzam böyle dipler oluştu arkadaşlar. BIST otuz, BIST elli hisselerinde, BIST yüz hisselerinde. Çimsa da bunlardan birisi. E, gördüğünüz üzere şöyle bir tepki ve iki gündür, üç gündür, iki gündür dediğim yani Salı yirmi altı Aralık'tan sonra çarşamba ve perşembeki durumunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakalım bu tepki mi yoksa tekrardan şöyle düşen bir grafik mi olacak? Orası meçhul ama şöyle bir iyi ifade edebilirim. Buradaki daralan üçgen formasyonuna doğru yaklaşmaya devam ediyor. En azından buraya bir iğne atmış. Şöyle bir, bir gün burada takılmış yani yanılmıyorsam. Ondan sonra tekrardan kendini bu üçgene atmış gözüküyor. Bu üçgeni böyle te- tamamlayabilir. Ee, belki şurada, belki burada tamamlayabilir. Onu da göreceğiz sizlerle. Ama ilk e, böyle mantıklı hedefi otuz iki nokta elli dört gözüküyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.